Kamacı Ticaret'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hidroforun çalışma sistemleri. Şu anda bu gördüğünüz hidrofor olarak hazırlanmıştır. Bu hidroforumuzun motor kısmı bu şekilde. Bunun sargıları pakırdır. Sargısı pakırdır. İsmi de şu anda budur. Evet. Güzeldir. Bunun pervaneleri döküm olduğu için sarı. Sarı olduğu için bunu kolay kolay bunun fanları erime, kolay kolay bunun fanları erime yapmaz. Yani bu anda susuz bile kalsa bu kolay kolay içindeki fanlar erime yapmaz. Ama sizin aldığınız motorlarda santrafişlerin içinde fanları naylon olduğu için, plastik olduğu için bunlar biraz çalıştı mı susuz bunlar komple erir. Onun için bunlar en dayanıklı olan motorların çeşidi budur. Bu gördüğünüz suyun emişidir. Depoya bağlayacaksınız. Depodan emişimiz bu. Demiş, depodan aldı mı buradan da küremize verin. Bu gördüğünüz küre. Küremizin içinde balon var. Şablon var. Bu su, hava var burada. Havadan şişer balonun içindeki su da gelen bunu sıkıştırmış olur. Devamlı suyunuz tezikli olmuş olur. Bir de ilk çalıştırma anınızda en mühim olan burayı söküp buradan içine su doldurmanız lazım. Doldurmazsanız bu hava yapar, boşuna çalışır, suyu vermez. Ama en mühim olanımız odur. Artı bir de burada saatimiz var. Saat. Bu kaç bar istiyorsunuz? 3 bar, 4 bar. Bunun burada ayarları var. Bu ayarını sıktığınız zaman bu yükselir. Bunu söktüğünüz zaman gevşettiniz mi düşer. 2 bar, 3 bar ne isterseniz ama bu vananın açık olmaması lazım. Yani açacaksınız, bu çalışmaya başlar. Motorumuz çalışmaya başlar. Ha, kapattığınız zaman motorumuz belirli bir süre çalışır. Buradaki